Brawl Stars oynuyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve sizlerden süper bir like bekliyoruz. Ve başladık. Mağazada 5 kredi var. Allah 5 krediye. Ben 5 krediden daha fazla istiyordum. Görevler: Lula 8 savaş kazan, hasar ver ve elmas kapmacada 100 saniye falan. İşte neyse, ilk önce Nita'nın görevini yapacağım. Nita'nın görevi neydi? 9 düşman yok et. Flash topu. Peki bu harita nasıl? Ben en iyisi düello nasıl? Her şeyden soruyorum, neyse. Artık şimdi neden Nita, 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 ayı Nita. Başladık. Dur, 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 dur. Şimdi oynuyoruz. Eyvah. Bu ne ya? 2 dakikadan öldüm. Neyse. Önemli değil. Aynı zamanda güzel hasar vermemiz gerekiyor. Görevimiz oydu. Bir dakika bekleyeyim de canım da olsun. Hadi düşman yok et görevim var. Ve hasar. Hadi aldım. Nita'yı aldım. Bugün sizlerle beraber bu arada ne yapacağız biliyor musunuz? Nani karakterini çıkartmaya çalışacağız. Abi sen ne vuruyorsun? Neyse. Şöyle. Hı? Ayıyı attım bir. Ah be. Şimdi eyvah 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 eyvah. Canım da olsun, bekliyorum canım da olmasın. Bir dakika o gelsin. Anam ayı hadi. Ve gol attılar. Ama zaten kazan değil ki görevimiz. Ne ara ben oraya? Kanka bana versin. Alex gol attı işte böyle. Düt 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 düt. Şimdi of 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 of. Ayıcık gel. Sana kalkan yapacağım bak.
Ah, Alex yine gol attı. Güzel. O 4 düşman yok etmişiz. Ve bayağı bir hasar da vermişiz. Bugün gerçekten Nani karakterini alırsam çok sevineceğim. Ve bir elmasım var. Bence alamam. Ya alırım ya da alamam. Bunu hiç kimse söyleyemez. Of. Hop. Dıt dıt dıt. Of. Abi. Oha ya. Hayır hayır hayır. Çabuk birisi gelsin. Çabuk. Heh, birisi geldi. Doğdu. Oha. Aldık şunu. Ayıcık. Ab, bu ne? 2'de 1 ölüyorum. 2'de 1. Let's go, let's go. Of. Abi. Bip bip. Gel buraya. İyice artık. Hayır, hayır, sakın. Hayır. Hayır. Alo, sen neredesin? Sen neredesin? Abi. O nerede? İlk önce zaten bu maçı kazanmamız gerekli. İstediğimiz gibi kaybedebiliriz ya da kazanabiliriz. Dıt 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 dıt. Hadi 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 hadi. Çok iyi. Hadi ateş etmeyeyim de canım dolu dolsun. Şimdi de şu Stu'yu aldık. Al al al. Ah be. Eyvah. Oo. Dedi hadi hayır hayır. Bu arada çok iyi kill alıyorum. Hadi.
Maç bitti. Ve kaybettik ama şeyler bitti, görev. Ve geldik bonus. Şimdi Lu ve elmas kapmacayı oynayacağız. Ay, Lu'la elmas kapmacı. Lu başka bir yerde olsa. Aslında benim Lu'm biraz güçsüz. Neyse hadi. Abi ya bir şey bakıyorum. Allah'ım ben şükür. Aa! Hayır. Ben savaş topu istemiyordum. Ha, istiyormuşum. Çünkü ezikler var. Tüt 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 tüt. Tüt tüt tüt. Ezikler, ezikler, ezikler. Laybik. Siz hep ölüyor musunuz gerçekten? Bunlar ezik abi. Siz mi ölüyorsunuz takım? Şöyle koş. Of, of. Çok iyi yedi. Artık bunun Allah'ı. Neyse. <clears throat> Bu arada ha. Şimdi yaptık yaptık yaptık. Hadi. Hayır, hayır. Oh. <laughs> Hadi yap şu işi Lu. Yaparsın hadi Lu. Let's go. Haha, bitti maç. Sessiz baskıncı. Bak sessiz baskıncıyı sevdim mi? Sessiz baskıncı geliyorsa ben de geliyorum. Of, elim çatladı. Neyse. Ya Byron. Neyse.
Bak topu alacaklar, hiç kimse yok sanacaklar ama ben varım. Bir dakika. O birazdan bak, Crow birazdan buraya gelecek. Crow. Gelsene Crow. Bek mi? Of ya. Benim canım 104 104 gidiyor. Neyse. Ben galiba öleceğim. Benim zaten kazan görevim var. Saçma. Bu arada Byron beni almadı. Sprout beni aldı. <laughs> Hata var. No. Hop. Şeyi de aldık, Sprout. Şimdi hadi. Ah! Of ya. Ya. La. Of of of. Şöyle aldık. Abi bak. Hadi hadi hadi. Oo. Sessiz baskıncı, hadi sen at. Heh. Biz kazandık. Güzel. Ben artık çıkışı vereceğim. Ve tek hesaplaşma olsun bu sefer. Çünkü en iyi harita o yer. Yani en iyi mod o. Tek hesaplaşma. Abi gerçekten mi? Lu vs Lu mu? Aa, bir tane Amber Lou'yu yaktı. Amber'dan zannediyorum sen hiç kimse kaçamaz. Neyse. Abi. Sen ne yapıyorsun Grom?
Bütün yükleri bu arada topluyorum kurum. Aa, oh, Tomar. Kanki. Kanki bak görünmez olursan bak bana lütfen söyle. <gasps> Ödüm patladı. Oha ya. Ödüm patladı. Keşke benim de Leon'um olsa. Ama Nani bir gün olacak. Şöyle şunu alayım. Ding. Bir yük oldu. Of. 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 Hadi. Ya. Nasıl yırttık ama. Gray gerçekten de muazzam hasar veriyor. Sabrımı arttırdı ama ha. Bir çakacağım şimdi. Neyse Allah'tan Allah az görevimiz kaldı. <clears throat> Top. Onun çok az canı kaldı. Var. Ya. Giriz. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikteyim yine. Lula görevimizi bitiremedik ama 5 ilerlettik. 5 savaş kazandık. Şimdi o zaman 3 savaş daha kazanınca görev bitiyor. Görev bitince de ikinci bonus ödülümüz gelecek. Ve videonun sonunda bonusları açacağız. Abi sen orada ne yapıyorsun? <gasps> Sen böyle aks basarsan ben seni tabii ki alırım. Neyse. San Francisco. <laughs> Adamı aldık, çok çok iyiydi adamı almam. <laughs> Ve çok iyi oldu. Bu arada orada birisi var mı? Aa, aa. <laughs> Gel bakalım. Sen gelirsen ben yenerim. Ve aks bassam bile. Aksı ne? He, aksı buymuş.
Neyse. Şimdi yine başladık. Hep de baştan başlıyoruz. Aha Mendi. Mendi. Oo, nasıl can git. Anam gaz, sen de her yerden çıkıyorsun. Of, gaz da her yerden çıkıyor. Abi gaz neden her yerden çıkıyor? Her maçta gaz. Hobi. Ya belli de beni gıcık etti. Hayır ya. Evet arkadaşlar, son bir maç kazanımız kaldı. Bir tane daha maç kazanınca görev pes, yani bitiyor. Abi bak burada varlı yalnız. Ezik. Ne yapıyorsun sen? Hayır. Ne güzel uçuyorsun. Neyse. Unuttum. Sonra bir tane daha maç kazanacağız. Jetonlar zaten eklenecek. Bak yine başlıyoruz. Mücadele. Brawl. Hadi şu kutuyu al. Konanarov. Şu Konanarov da bana kafayı taktı. Biliyor musunuz? 5 savaşçı kaldı. Hadi dayanabilirim. Tabii şu Konanar.
Ah be. Artık dayanamayacağım. Hadi ya, son bir tane daha maç kazanacağım. Ve yaparsam üf çok güzel olur. 500 jetonumuz eklenmiş olur. İki tane kutu var ya, çok ne şanslıyız. Bak şuradan şöyle. Ha. <laughs> O 607'den fazla vuruyor şu an. 3 tane yükümüz oldu ya. Hop hop hop. Aldım Colette'i de. Hadi dayanırım, son 6 savaşçı kaldı. Merkezin orada var. Şimdi hadi yap. 4 kaldı. Hadi dayanırım. 3 kaldı. Şimdi inşallah kazanırız. O 11 11, yavaş ol, yavaş ol. Al be. Oo. Çok iyiydi ve 8 savaş kazan görevimiz bitti. Yeah. Ve şimdi de elmas kapmacaya geçelim. Oo. Bu biraz zor olacak. Ben o zaman direkt şöyle karakterimi seçeyim. Görevleri bitirdikten sonra zaten 3 tane bonusu açacağız. Sonra zaten 3 tane bonus açınca coşacağız. Birazcık tabi. Çok fazla değil. Tabii adamın ile şey var. Hadi hadi hadi.
Eyvah. Ölüyorum. Az da ölüyordum ama toparladım. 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 Oo. Orada bir dakika bile duramadım ya. Bir dakika dursam zaten görev biter galiba. Kazanmak zorunda değiliz. Çünkü kazan görevimiz yok. Ve hiç de olmadı. Bak şimdi, bak şimdi. Hadi ya, o elmaslar bana ihtiyacı var. Çünkü görev var. Harcamayacağım o elmasları bu arada gerçekten. Hadi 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 hadi. Ne çekiyorum ben? Oo. Bitti ama 3 ya 3 veya daha fazla taşı diyor. O zaman güzel bir karakter seçmem lazım. Bir türlü düşünemedim. Acaba Mortis olur mu? Hadi Mortis'le elmas alıp kaçalım. Nasıl fikir? Burada zaten eskiler varmış. Mortis bunları yener. Dur dur. Ama bak lütfen bu sefer 6 saniye lütfen taşımayayım. Ben şimdi... Abi yapma Daryl. Yaparsın bir daha seni öldürürüm bak ha. Az önce ne oldu arkadaşlar? Oh. Ne oldu az önce? Bak bir tane elmas alacağım. <gasps> Ya yes. Of. Of ya şu Daryl olsunuz. Çok sinir. Abi ya Sam'i öldürsenize. Bizim takımdan Sam. Abi Sam'i öldürün burada. Burada Sam. Hadi bana tuttur. Sam'e tuttur Sam.
Hadi Sam. Hadi Sam öl. Ya bizden Sam ölsene abi, buradayız. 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 Bizi görmüyor. Heh. Evet hadi Sam öl. Öl artık öl. Burada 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 öl. Abi. Bombalama. Sam artık ölsene. Senin elmaslarını alacağım. Vahşi. 3 elmas alacağım ama. Hadi 3 elmas alayım. Ne? 3 aldım. <laughs> Hatta 4 alacağım. Şimdi şöyle alacağım. Aha sen ölüyor mu? Neyse. Ah, ben aldım. Hadi hadi hadi. Şunu da alayım. Baş. Düt, düt, düt. Ha, biz kazandık. Ve kaç saniye tutmuşum? 40 mı? Biraz daha lazım. Mesela yo, bu karakter iyi. Aynı zamanda güzel bir 3 tane bonus açacağız. Delirdim ben. Bonusa ihtiyacım var. Yoksa hepimiz uçarız. <sighs> Ya hayır, hayır. Bir tane alacağım. Hayır, hayır, hayır. Bir tane alacağım. Ha, hayır. Ben bir elmas hırsızıyım. Artık bir tane bile alamam. Robot var. Abi robot gitsin. Bak. Robot. Şunu alsam Gerald. Teşekkür ederim. Ha, bir tane aldım. Tamam, bir tane daha alayım. Oo, çok fena aldım. Bir tane alayım. Oho, elmas hırsızıyım. Bildiğiniz elmas hırsızıyım. Oo, kazanıyoruz. Gel nani. Allah senin nani. Allah seni ne yapmasın nani. Ama bayağı bir görev yapıyorum şu an.
Aha, hadi hadi. Aha, Nani. Ha. Nani. Aha 9. 10 olacağım. 10 10 10 10 10 10 10. Ben kaçar. O per Pepsi. İşte bu. 16 tane elmasımız var. <gasps> Oo. Ay. Ve şov zamanı. Şimdi 3 tane alıyorum. Of hadi Nani ya. Biraz dolsun hadi Nani. Ah be, 10 elmas istiyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Abi nereden kapatıyorduk? <gasps> Kapatamadım.